Herkese Yeni Zelanda'dan merhaba, selamlar gönderiyorum. Yeni bir sabah burada. Yeni bir sabah diyorum çünkü koronavirüsüyle ilgili hükümet dün gece on ikiden sonra bir karar aldı. Sokağa çıkma yasağı, yasağı biraz da olsa hafifletildi. Nasıl hafifletildi? beş hafta boyunca sokağa çıkma yasağı vardı ve hayat resmen durmuştu burada. Her yer kapalıydı. Sadece açık olan yer market, eczane ve hastane. Başka bir yer yoktu. Dün gece on iki itibariyle kafe, restoranların açılmasına izin verildi. Ama kafede, restoranda içinde masada oturup yemek yemek yasak. Sadece paket servis yapıyorlar. O yüzden dolayı dışarı çıktığınızda önemli olan benimle önümde, arkamda ya da yanımdaki insanın arasında iki metre olması. Bu sabah çok güzel bir hava var burada. O yüzden dolayı sokağa çıkma yasağı hafifletildiği için biraz sizi deniz kenarında yürüyüş yapıp Auckland'ı tanıtmak istiyorum. Hadi bakalım birlikte yürüyüş yapalım. Evet, biraz önce Auckland Sky Tower yani meşhur gökyüzü kulesi önünden geçtim. Şu anda arkamda görebilirsiniz. Bu kule üç yüz yirmi sekiz metre ve Yeni Zelanda'ya geldiğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle ziyaret etmenizi tavsiye ederim. En üst kata çıktığınız zaman çok güzel resimler ve videolar çekebilirsiniz. Eğer sevdiğinizle romantik bir akşam geçirmek istiyorsanız burada çok güzel akşam yemeği yiyebilirsiniz. Eğer kumar oynamayı seviyorsanız dört katlı koskocaman kumarhanesi var. Eğer kumar oynarsanız da umuyorum ki kazanıp da gidersiniz. Evet, şu anda Auckland'da merkezde bir yere geldim. Buraya Viaduct diyoruz. Çok güzel restoranları, kafeleri, barları süper. Akşam gece hayatı süper buranın. Şimdi bugün size bu yürüyüşümde biraz Auckland'ı tanıtmak istiyorum. Auckland volkanik alan üzerine kurulu bir yerleşim merkezi ve Auckland Yeni Zelanda'nın kuzey adasında yer alır. Auckland yemyeşil parklarıyla, geniş kumsalları, alışveriş yerleri ve eğlence hayatı ile Yeni Zelanda'nın en gelişmiş şehridir.
Gördüğünüz gibi manzara çok güzel. Burayı çok seviyorum. Özellikle yazın yürüyüşler çok güzel oluyor burada. Şu anda Auckland'da feribot iskelesindeyim. Auckland'a geldiğiniz zaman buradan feribotla bütün adalara gidebilirsiniz. Burada arkamda görüyorsunuz ada isimlerini. Burada ilk başta Waiheke Island, Devonport, Rangitoto, Harbour Cruise ve da farklı farklı burada gemi turlarına ya da feribot turlarına katılabilirsiniz. Şu anda Auckland'da yolcu gemisi limanındayım. Arkamda gördüğünüz yer büyük yolcu gemileri geldiği zaman buraya yanaşıyor. Buradan birçok kez yurt dışı gemi seyahatine katıldım. Ve bu tarafta arkama baktığınız zamansa büyük yük gemilerin yanaştığı liman. Yeni Zelanda nüfusu hakkınızda bir bilginiz var mı? Yoksa hemen söyleyeyim. Yeni Zelanda'da dört nokta sekiz milyon insan yaşıyor. Benim yaşadığım şehir Auckland'da ise nüfusu bir nokta altı milyon. Peki Yeni Zelanda'da kaç kuzu var? Bunu biliyor musunuz? Yeni Zelanda'da otuz dokuz milyon kuzu var. Yani insandan çok kuzu var. Buraya geldiğinizde bol bol kuzu pirzola, kuzu çevirme tarzı yemekler yiyebilirsiniz. Yeni Zelanda'nın önemli bir geliri ise tarımcılık ve hayvancılıktır. Yelken yapmayı seviyor musunuz? Burası belki sizi ilgilendirebilir. Auckland, yelkenler şehri olarak ün salan, dünyada en büyük yatçılık yarışması olarak bilinen Amerika Kupası'na ev sahipliği yapmaktadır. Arkamda çok güzel yatları görebilirsiniz. Ve buraya geldiğinizde size tavsiyem buradan ya-, yat turuna katılabilirsiniz. Yelken turları oluyor burada. Ben katılmadım ama katılan arkadaşlarım oldu ve tavsiye ettiler. Sizin de denemenizi isterim.
Auckland'ı ziyaret edeceğiniz zaman görmeniz gereken başlıca yerleri, tabii ki bu benim tavsiyem. Mesela Auckland'da Dominion Park çok güzel. Auckland Müzesi'ne kesinlikle ve kesinlikle gidin. Auckland'da Gökyüzü Kulesi yani Sky Tower'a kesinlikle buraya çıkın. Yemek yiyin ya da yukarı çıktığınızda çok güzel görüntüler yakalayabilirsiniz. Hayvanat bahçesi çok güzel. Limanın çevresinde çok güzel kafeler, restoranlar var burada, barlar var. Devamlı geldiğim yerler zaten. Çok güzel yerler burası. Ve botanik bahçeleri de çok güzel. Son olarak Kelly Tarlton yani su altı müzesi diyebilirim orası. Orası da çok güzel. Oraya yeğenimle iki kere gittim ve çok eğlenmiştim. Orayı da tavsiye edebilirim. Evet, yaklaşık üç saatten beri dışarıdayım. Birazdan eve döneceğim. Umuyorum ki yapmış olduğum, çekmiş olduğum Auckland hakkında videomu beğenmişsinizdir. Ve biraz da bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Buraya seyahat edeceğiniz zaman herhangi bir sorunuz varsa lütfen benimle iletişime geçin. Seve seve size yardımcı olabilirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Facebook ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Esen kalın.